Ben bu sene 40 yaşıma geleceğim ve kendimi çok başarısız hissediyorum. Ha Jeff Bezos olmuşsun, ha Steve Jobs olmuşsun, ha Elon Musk olmuşsun. Hayatını bir günü insan gibi geçirememişsin. Ha bu da acı bir şey yani. İşim var deyip çocuğumu amcasının evine götürecek kadar özgürlüğüm yok yani. Hayattaki en büyük başarı özgürlükmüş. İnsanlar benim başarılı olduğumu düşünüyor. Yani dışarıdan bakınca ha Kuzzat Bey Amerika'da şirket kurmuş falan. Harvard'a gitmiş. Şöyle araba, böyle ev falan filan. CEO, bilmem ne, insan hakları <laughs> falan. Ben bu sene 40 yaşıma geleceğim ve kendimi çok başarısız hissediyorum. Yani bunu da hani insanlar yanlış anlamasın yani. O işte hamaset, edebiyat yapıyor falan. Estağfurullah falan böyle. Şey yapıyor da insanlar böyle. Öyle değil yani. Gerçekten başarısız hissediyorum. Çünkü 40 yaşımda öğrendiğim şey. Gençler lütfen bunu siz 20 yaşında öğreniniz ki 30 yaşınıza geldiğinizde benim 40 yaşında anladığım şeyleri anlarsınız yani. Hayattaki en büyük başarı özgürlükmüş. Neden biliyor musunuz? Mesela ben bir şirketin CEO'suyum. Birkaç tane daha şirketimiz var. Tutturmaya çalışıyoruz. Ve ben olmazsam şirkette bazı işler yürümüyor. Çalışmak zorundayım. Oğlum diyor ki bugün Ömer'cim. Baba diyor bugün hafta sonuydu ya bugün. Bugün amcamlar gidebilmiş. Yani amcasının küçük bir çiftliği var, tavukları var işte, kuzuları var falan, kuzenleri var. Baba dedi bir gün hafta sonu, 6 yaşında çocuk ya, kuzenlerimize gidebilir miyiz amcamlara? Ben dedim ki gidemeyiz. Neden? Dedim ki oğlum bugün çalışmak zorundayım. Dedi ki sen patron değil misin ya diyor. Sen patron değil misin diyor. Nasıl bir patronsun ya, 6 yaşında çocuk. Nasıl bir patronsun diyor. İstersen gidersin, istemezsen gitmezsin. Sonra düşündüm ki hani CEO'yum ama bana da kalırsa bazen çalışmak zorundayım yani. O gün çalışmayacağım, işim var deyip çocuğumu amcasının evine götürecek kadar özgürlüğüm yok yani. Dolayısıyla bence hayattaki en büyük başarı aslında kartınızda ne kadar dolar var, kaç tane diploma aldınız, kaç tane ünvan aldınız değil yani. Hayattaki en büyük başarı özgürlük, çalışmak zorunda kalmamak, istediği zaman meşru güzel çerçeve içerisinde, istediği yerde, istediği şeyi yapabilmek. Benim en büyük hayalim çiftçi olmak. Benim en büyük hayalim doğada yürüyüş yapmak, doğada kendi yetiştirdiğim elmalarımı, armutlarımı <laughs> yemek, tavuklarımla uğraşmak, çiftçilikte çalışmak yani en büyük şeyim bu. Ama bu hayat tarzı da böyle yaşayacak bir özgürlüğüm yok yani. Özgürlük şu anki işlerimi yapmak zorunda kalmadan bile geçimimi sağlayabilirsem, aileme bakabilirsem, hatta özellikle Uygur meselesi üzerinden halkıma hizmet etmeye devam edebilirsem gerçek özgürlük oymuş. Onun için de benim önümüzdeki birkaç sene içerisinde şirketi büyütmem lazım. Autopilot gibi bir sistem kurmam lazım. Kendimi o şirkette useless yapmam lazım yani. Eğer sen gerçekten bir lidersen orada kendini tasfiye et yani. Kendinsiz de arkadaşım sensiz de bu şirket yürüsün. Sensiz de bu şehir yürüsün belediye. Sensiz de bu devlet yürüsün. Mesela ben kendimsiz de bu şirket yürüyecek hale getireyim ki gidip torunlarıma bakayım mesela. Torunum olsun. Mesela yani kuzularıma bakayım. Yani kuzularım kuzu yaptığı zaman yani koyunum <laughs> kuzu yaptığı zaman o da torunum olur yani. Keçilerim var.
Tavuklarım mesela, çiçeklerim mesela, kuşlarım mesela. Bunlarla uğraşayım yani. Ama bu özgürlük olmadığı için çalışmak zorundayım. Ama önümüzdeki 5 senede ben hangi şirketi kurarsam şu anki şirket ve bundan sonraki kuracağımız şirketlerde benim en öncelikli hedefim kurduğum şirkette birincisi başarı yolunda o şirketi rayına sokmak. İkincisi kendimi o şirkette useless, gereksiz bir adam yerine getirmek yani. Ben olmazsam daha iyi yürüyecek duruma gelsin ki ben gidip özgürlüğüme kavuşabileyim, çocuklarımla zaman geçirebileyim, hanımla kahve içip çiçekler hakkında konuşabilelim. En büyük başarı özgürlük, para değil. Mesela Jeff Bezos'a baktığınız zaman dünyanın en zengin adamı değil mi? En başarılı adamı. Belki de gece gündüz Amazon'un headquarter'ında, HQ'sunda uyudu adam yani. Belki de hani o kadar fedakarlık yaptı ki geriye dönüp baktığı zaman ne çocuğunun elini tutmuş bir sahilde yürümüş, ne çocuğunu böyle fırlatıyorlar ya, böyle romantik resimler oluyor falan. Sahil böyle şeyde. Ne böyle bir hatırası var. Belki de bilmiyorum yani. Hanımıyla bir hatırası var mı bilmiyorum. Fakat yıllar sonra adam 60'ını geçti. Kendi hanımıyla boşandı. Sonra başka bir tane manken kadını buldu. Şimdi daha bir sene oldu yani. Daha bir senedir Jeff Bezos özgür. Arkadaşım ya ha Jeff Bezos olmuşsun, ha Steve Jobs olmuşsun, ha Elon Musk olmuşsun. Hayatını bir günü insan gibi geçirememişsin. Ya bu da acı bir şey yani. Tamam mı? Aynı başarıyı acaba fedakarlık şey yapmadan yani. Kendi ailemizi yakmadan, kendi çocuklarımızı yakmadan insan gibi yaşayarak elde edebilir miyiz? Bu dengeyi nasıl kurabiliriz? Bu benim için başarı yolunda çözmem gereken en büyük problem budur yani benim için.